Haydi yürü.
First point for the red team! For the first time!
Hmm. Güzel. Hayretle ben niye zayıf kaldım böyle la? Yerinde durdu yok ki mübarek. Ya güzel oynuyor vallahi, helal olsun.
Kill!
Ama biz de oynuyoruz yani.
Cover me!
Ama te tebrik ederim, güzel oynayın. Hadi be. <laughs>
Me!
Güzel güzel, sevdim. Bir oyunu ne kadar çok kazanırsan güçlü zanneder.
Abi yere yat.
Güçlü zanneder.
Ne abi?
Nice shot!
Bazen insan deyip çok kazanırsa kendini çok da güçlü zanneder. Bazen yenilmek iyi.
Abi yok ya, ben bu oyunda çok kişiyle attım. Kimseye de güçlüyüm falan demedim Allah aşkına. Öyle öyle.
Yo yo, senin için demedim. Senin için demedim.
Efendim abi.
Ben kendim için söyledim. Bazen dedim bak kaç günden beri V S atayım. Şu an en iyi oynadığım sensin.
Hı. Aa, öyledir abi yani.
Yani bazen yenilmek, yani yenildiğini insan bildikçe daha iyisini oynar.
Olabilir. Aynen haklısın abi.
Hadi eline sağlık.
Devam mı?
Başlayak hadi. Uzaklaşak. O amaçla yani. Sen de, seninki tablet mi şey mi?
Yere yat. Yok abi. Samsung A yedi.
A yedi. Güzel oynuyorsun ya. İyi dönderin ya. Hassasiyetin de güzel senin, dikkat ettim ben.
iPad'de oynasam daha iyi oynarım da iPad.
Seni var ya tam şeye katmak lazım. Gruba katmak lazım canlı yayına.
Biraz kendimizi toparlayak artık ya. Kendimizi oyuna verek abi.
Target down.
Abi ben hadi abi.
Reloading.
Seni katarım ya. Ben hoşuma gitti Erdinç. Vallahi bana saat çivi gibi adam lazım bana. Vallahi telefonda bile bir oynuyorsan, iyi kavrıysan on numarası.
Aynen vallahi telefon.
Yok yok, gerçek güzel oynuyorsun. Vallahi süper oynuyorsun. Takdir ettim ya, hoşuma gitti. on numara, vallahi on numara.
Clear.
Takdir edeyim seni. Hoş.
Cover me. Kill.
Abi yere yatabilir miyim drop shot?
Yap yap. Fark etmez nasıl ediysen.
Expired.
Elin alışık senin.
Ah be.
Drop shot'a alışıksın. Ben de kendime ona göre taktik geliştirmem lazım. Bir, bir şey var. Düşmanın nasıl demiş hareket ediyorsa. Lan oğlum küçük silah elime nereden geçtim?
Efendim abi?
Savaşta demişim taktik önemli.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Enemy down.
Savaşta taktik önemli.
Aa.
Sen yatıcın ya, ben de ona göre kendimi ayarlamam lazım. <laughs> Helal olsun. Sevdim seni ya. Vallahi sevdim.
Dead.
<laughs> Hadi yemedi tutmadı ya, vuramadım.
<laughs> Yok güzel yattı kalkın ya. Vallahi. Bir de olayı çözdüm ben sana ya.
Reloading.
Reloading!
Cover me.
Bu taktik güzel. Helal olsun. Ha ya şöyle bana da savaşabilen adam lazım bana ya.
Kill.
Erdin'cim hakkını helal et abi.
Sıkıntı,
Hakkını helal et kardeşim.
Enemy down.
sıkıntı yok abi gel.
Reloading.
Yok vallahi sana kendimi alıştırdım. İyi oldu vallahi on numarası. Oyunun oyundan zevk aldım ya. Vallahi oyundan zevk aldım ya. Böyle bir şey ola, olamaz. Olamaz. Böyle zevk aldım vallahi.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun kardeşim benim. Helal olsun.
Expired.
Helal et kardeşim benim. Canımsın. Oy, oyundan zevk aldım ya. Vallahi hoşuma gitti böyle he.
Cover me.
Böyle bana cebelleşin ya. İstiyorum abi, gelin ya. Bana gel, gel bana gel ya. Böyle gel ya.
Nice shot.
İstiyorum ben ya.
Reloading.
<laughs> Seviyorum abi. Ben böyle savaşı seviyorum. Çalışmayı seviyorum. Hayatı seviyorum. Kendimi sana göre alıştırayım ben.
Clear.
Kendimi sana göre alıştırayım.
Güzel abi.
Kendimi sana göre alıştırayım. Kendimi sana göre alıştırayım. Gel.
Nice shot.
<laughs> Geliyorum abi.
<laughs>
Cover me.
Ya eline sağlık. Vallahi hoşuma gitti. Ben on numara oyun çıktı ya. Vallahi ya. Çiğnemelli. Anam, anam.
Reloading.
Me. Killing spree for the blue team.
Aa,
Oyundan
Target down.
vallahi oyundan zevk aldım. Eline koluna sağlık kardeşim. Allah razı olsun. Vallahi.
Cover me.
Ha ya, oyunu kendime göre böyle oyuncular gel gelmeli ki ben değerini bileyim.
Clear.
abi şarjda oynuyorum ya bazen kasıyor.
Reloading.
Olabilir.
Dead.
Hakkını helal et kardeşim.
Cover me.
Of güzel olurdu.
The blue team leads with thirty seconds left.
Video videoya videoya yakışırdı. Güm.
Değil mi abi? <laughs>
<laughs> Korktun. <laughs> Korktun değil mi? Evet, taktik. Sağa göre kendimi ayarladım.
Blue team victory!
Hadi be.
Eline sağlık abi.
Vallahi senin eline sağlık.
Mobilde böyle.